Selamünaleyküm arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yasin suresinin 36. ayetindeyiz. Hadi gelin buradaki tecvidleri beraber çözelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane derken B harfi kelimenin ortasında cezimli olarak geldi. Tecvid kuralı kalkaledir. Yani dudaklarımızı kuvvetli bir şekilde vurdurup bırakıyoruz. Sübhane. H harfini uzatan harfi metten elif var. Meddi tabidir. Bir elif miktarı, yani bir parmağımızı indirip kaldırıncaya kadar uzatıyoruz. Sübhanellezi derken lamda şedde var. Tecvid kuralı idgam misleyn bilagun nedir? Z derken meddi tabidir. Zen harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. Zen harfi aynı zamanda ince ve peltek okunur. Halakal ezvace derken H harfi boğazdan hırıltılı bir şekilde çıkar. Ha, Gaf harfi kalın. Ga. Burada elif ve lam geldi. Lam cezimli bir şekilde okunuyor. Buna el takısı, lam tarifte denilir. Tecvid kuralı ishar-ı kameriyedir. Ezvace derken Z harfi ince ve keskin okunur. Ve derken harfi metten elif var. Meddi tabidir. Vav harfi bir elif miktarı uzatılır. Halakal ezvace külleha derken lamda şedde var. Tecvid kuralı idgam misleyn bilagun nedir? He derken harfi metten elif var. Meddi tabidir. Bir elif miktarı uzatılır. Mimme derken mimde şedde var. Tecvid kuralı idgam misleyn ma'al nedir? Hemen geçmiyoruz. 1,5 elif miktarı tutuyoruz. Yanında harfi metten yan uzatma harflerinde elif geldi. Meddi tabidir. Bir elif miktarı uzatılır. Mimme tümbitül erlu derken cezimli olan nundan sonra B harfi geldi. Tecvid kuralı iklaptır. İklap çevirmek, dönüştürmek demektir. Yani buradaki cezimli olan nunu okumuyoruz. Onu cezimli bir mime dönüştürüp bir miktarda tutup o şekilde okuyoruz. İklabın bir tane harfi var. O da B harfidir. Burada elif ve lam geldi. Lam cezimli bir şekilde okunuyor. Tecvid kuralı ishar-ı kameriyedir. Erlu derken ra harfi hükmü ra'dır. Cezimli olarak gelmiştir. Kendinden önceki harfin hareketi üstün olduğu için ra kalın okunur. Tümbitül erlu ve min enfusihim Cezimli olan nundan sonra hemze geldi. Tecvid kuralı izhardır. İzhar açık bir şekilde okumak demek. Yani buradaki cezimli olan nunu açık bir şekilde okuyoruz. İzharın harfleri 6 tanedir. Bunlar H, H, Ayn, G'ın, H ve hemze harfleridir. Burada hemze harfi gelmiştir. Enfüsihim derken cezimli olan nundan sonra F harfi geldi. Tecvid kuralı ihfadır. İhfa gizlemek demektir. Yani buradaki cezimli olan nunu gizleyip sesi genizden getirip bir miktarda tutuyoruz. Cezimli olan mimden sonra vav harfi geldi. Tecvid kuralı mimin izharıdır. Yani mim açık bir şekilde okunur. Ve mimme derken mimde şedde var. Tecvid kuralı idgam misleyn ma'al nedir? Hemen geçmiyoruz. 1,5 elif miktarı tutuyoruz. Yanında harfi medde elif geldi. Meddi tabidir. Bir elif miktarı uzatılır. La derken meddi tabidir. Bir elif miktarı uzatılır. Ya'lemun dedik ve durak geldiği için son harfte cezim varmış gibi durduk. Burası medde arızdır. Harfi metten yani uzatma harflerinden vav var. Son harf harekeli ama durak geldiği için biz cezim varmış gibi durduk. Yani sebep metten sukun arızı var. Medde arız olur ve eğer yavaş okuyorsak 4 elif miktarı yani 4 parmağımızı indirip kaldırıncaya kadar uzatıyoruz. Hadi gelin arkadaşlarım, bu ayeti baştan tekrar okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanellezî halakal ezvâce kullaha mimma tunbitul ardu ve min enfusihim ve mimma la ya'lemun. Sadakallahul azim. Arkadaşlarım, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Yeni dersimizde görüşmek üzere. Videolarımı beğenirseniz ve paylaşırsanız, bir de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.